Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra bir Diablo dört videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Benim videolarım gecikti. Sebebine gelirsek o kadar çok e, oyunu değiştirdik dediler ki ben de bunu kendim test etmeden sizin karşınıza gelmek istemedim. İkinci sebebi de arkadaşlar, oyunda çok problem vardı. O problemler öyle bir artık e, bir hale geldiydi ki neredeyse oyunu bıraktırıyordu bana. Ama ben hadi dedim şey yapayım. Bir tane baktım patch yedi. Hemen ardından bir patch patch. beş tane patch bir yedi. F'ye geldi. Sonra dedi ki abi bir tane büyük patch atayım dedi. Bir tane büyük patch attı. Ondan sonra bizim işimizi birazcık daha düzeltti diyebiliriz. En büyük sebeplerden birisi aşırı crash yemesi. Beni çok attı oyundan. Bir de arkadaşlar bu yeni Spiritborn karakteri D L C ile gelen onun efektleri yüzünden ki hatta Arcade Uzay Savaşı gibi bir ee, karakter olmuş o. Monk aslında o da. Diablo üçün Monk'u. Ama ister istemez işte böyle, hatta o Diablo birin Monk'udur da Diablo üç de öyle sonradan gelmiştir. Bunu biliyor yani, ufak bir not olarak söyleyelim arkadaşlar. Ee, o yüzden de onun efektleri yüzünden ana haritada laglar oluşmaya başlıyordu. Lagları e, şey sistem yükleyemiyor. Bu sefer de bizi crash'latıp atıyordu. Sonra arkadaşlar bir şey daha yapmışlar. Aşırı şekilde e, güzel bir şey yapmışlar aslında ama iyi olmamış. Hızlandırmaya çalışmışlar yüklemeleri. Hani, e, yükleme aralığının hızlı olmuş. O haritalarda yüklesin diye. Bu sefer de benim hard disk yetişmedi arkadaşlar. Benim bu düz hard diskte, yani S S D veya M ikilerde değil. O yüzden de ister istemez birazcık daha sıkıntı yaşadım ben. Sonra o da toparlandı. Daha iyi bir hale geldi diyebiliriz. Özellikle açık dünyada mahvoluyordum yani. Bunların her biri birikince arkadaşlar benim bu kadar e, şeyin gecikmesi sebep oldu. Ha, bir sebep daha var. Onu da üçüncü olarak madde olarak söyleyelim. Ee, arkadaşlar bu yeni karakter çok hızlı çıkıyor. Uber, O P garip bir e, monk yapmışlar. Monk diyelim yani. O monk. O monk çok aşırı hızlı çıkıyor. E, ben ilk karakteri açtım. Baktım birçok monk skin'e falan sahip. Ama e, her yerde o karakter var arkadaşlar. Ya yemin ediyorum ya, kusacaktım ya. O kadar kötü oldum. Lan dedim bu kadar ka- aynı karakterler yirmi tane yan yana duruyoruz ya. Olamaz dedim böyle bir şey. yirmi level yirmide kestim onu. Dedim ki hem de oyun dedim öbür karaktere bakayım ne durumda. Zaten öbür karakterin uçtuğunu biliyoruz artık. Hemen ona geçtim ve ilk de bu barbar karakterine gelmişim arkadaşlar. Farkı çok daha iyi anlayıp size daha iyi bir analize, analiz e, getirebildim arkadaşlar. Öyle diyebiliriz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu karakterler birazcık daha geç çıkıyor arkadaşlar. Özellikle Torment üç, Torment iki ve Torment bir Diablo üçün sisteminin birebirini getirmişler. Bunu ben ilk çıktığı günden beri söylüyordum arkadaşlar size bunları. Ee, direkt birebir olmuş. Oyun sistemi de öyle oldu zaten de. Birçok sistem, o da şimdi birazdan gireceğim. Arkadaşlar bu aralıkları biraz fazla zor yapmışlar. Mesela Torment birden ikiye geçerken bu eşyalarınızı komple fulllemeniz lazım. Öyle geçiyorsunuz. Bu yeni karaktere biraz daha kolay. Ama bu karaktere daha zor. Sonra arkadaşlar e, örneğin İşte ikiye geldin artık ikide şıkır diyorsun, hızlı hızlı ilerliyorsun falan. Artık diyorsun ki e, hemen şu Greater Rift Diablo üçün diyelim. Şimdikinin e, burada ismi var aklıma, onu birazdan gireriz. O şekilde orada yükse, yükseliyorsun mesela, sana Torment ikiyi açıyor. Torment ikiyi açtığı zaman ha diyorsun tamam, ama bir bakıyorsun daha zorlanmaya başladı Torment ikide. Demek ki diyorsun daha çok güçlenmem lazım. Eşyalarını biraz daha yap, daha çok oyna, daha çok kas, daha çok zaman geçir. O zaman üçü de hak edeceksin diyor oyun ve üçe geçmiş oluyorsun. Sonra bu dört. Ben şimdi üçü devam ediyorum. Hemen hemen hepsi şurada işte sekiz on iki bunlar maksimum yapacağız. Daha çok taş istiyor. Özellikle şu en büyük sıkıntılardan bir tane, onu hazır gelmişken değineyim. Şu taş arkadaşlar. Yani oyunun en tırışka taşı. Chunk, her yere chunk istiyor. Bunlar hayvan gibi olmuş bak. Şunlara bak. Bunları istemiyor abi. Onlar istiyor. O da acayip sorun. <laughs> Onu da birazdan söyleyeyim nereden bulacağınızı. Ara ara sürekli oraya oynaman lazım gibi. Arkadaşlar şöyle, şöyle yapalım. Ee, hemen şuradan bir e, şuradaki oyun sistemine başlayayım. Nereden, kafamda bir canlandırmaya çalıştım arkadaşlar da. Ben pek no, direkt doğaçlama anlattığım için. Çünkü burada bir ilk gelen değişiklik, hatta benim farklı bir yerdeyim ben. Farkındaysanız şöyle bir haritadan göstereyim size. Yani şuradayım. Şu yeni haritamız. Hatta şöyle bir e, yeni şunlardan var. Nasıl diyeyim? Böyle bir Lilith'le topluyorduk arkadaşlar. Bunda da böyle bir şeyler topluyorsunuz. Size bir tane şey veriyor. Pet veriyor. Güzel bir pet veriyor. Aslan peti. Aslan yakışır yani. O yüzden de bu peti <laughs> alabilirsiniz. Bunların otuz tane tamamlarsanız isterseniz de buradaki haritaları tamamlayıp Paragon artı dört Paragon leveli almanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar oyundaki en büyük değişikliklerin birini söyleyeyim. Yani Diablo ikinin e, yardımcı sistemi gelmiş. Diablo üçte orta şekerdi ama Diablo ikiden çok baba yani orada arkadaşlar. Yani Diablo iki oyuncuları yani bir sorun yani eski oynayanlara falan. Çok spesifik karakterinizi kendi karakterinize uygun bir hale getirip yardımcı müthiş bir hale gelebiliyor. Sizin kadar damage atıp sizin kadar güçlü olabiliyor. O halde iki kişi olarak oyunun birçok zorlu yeri oynayabiliyorsunuz. Uber'lere falan öyle girebiliyorsunuz Diablo ikide. Ama bunda maalesef öyle bir şey yok. Ama kötü mü? Tabii ki değil arkadaşlar. Path of Exile'in köy sistemini alıp yardımcıları buraya koyup öyle bir şey koymuş. Ha, burada birçok eksik var. Bazı kuleler, muleler, işte burada bazı zindanlara falan girmemiz falan e, olabilirdi. Mesela burada birkaç şey koyabilirdi ana oyun şeylerini. Onlar falan eksik ama e, bir başlangıç yapması önemli. Bunları ana görevlerle açıp burada demirci, memirci, birçok satıcı matıcı yapabiliyorsunuz. Bunları şuradan e, geliştirip Mercenaries bölümünden hatta şu raport diyelim, şunları komple açıp ekstra birçok ekipman elde ediyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlar size sonsuz para verip şuradaki kızı geliştiriyorlar.
I've been practicing.
Şöyle bir güzelliği var. Örneğin şuna geliyorsunuz. Bu e, mer, ilk mercenary'niz oluyor. Hemen arkasından geliyorsunuz. Örneğin şuraya geliyorsunuz. Şöyle hemen English Reinforcement, yani onun da yardım, yani yardımcının da yardımcısını <laughs> <laughs> Öyle ya demiyor arkadaşlar. Öyle yapmışlar yani. Benden kaynaklı değil valla. Yardımcının da yardımcısını alabiliyoruz arkadaşlar. O yüzden e, böyle bir şekil yapmışlar. Tamam, ona hani bir şey demiyorum yani. Skill sistemleri falan fena değil. Size e, ölmüyor bunlar arkadaşlar. Yani öbür bizim Diablo ikideki gibi, üçteki gibi ölmüyorlar. Ama size bazı destek atıyorlar. Size ikiye bölüyor. beş tane skill veriyor. Abi bir, iki, üç, dört, beş tane abi skillim var diyor. Bunları seçmen lazım. İstediğiniz gibi sıfırlayıp geri buradan e, aktif hale getirebiliyorsunuz. Peki şunu ikinciyi nasıl yapıyoruz arkadaşlar? İkincide herhangi bir skillinize onun bir skillini koyuyorsunuz. E mesela diyor ki abi bu skill'i vurursan diyor her yirmi iki saniyede bir ben etrafa diyor şöyle bir e, bir kanama manama açarım abi diyor gibi öyle bir şey hatta diyor ki kanama e, blending damage or beş second. Yanlışı koymuşuz ya. Unstoppable yapmasın abi, şunu yapsın. Sen şunu yap. Tamam. Ha, bunu koydum. Kanama atsın. on bir saniyede bir gelsin şöyle bir ortaya vursun. Ee, bir kanama atsın arkadaşlar. Kanama bana lazım. Ee, bugün, bugün build videosu falan girmeyeceğiz ama amacımız size e, bu ilk e, şeyleri anlatmak. Çünkü özellikle burada karşılamak istedim ben. Burada böyle e, işte hani nasıl diyeyim e, okulistimiz var. Ondan sonra böyle satıcımız da burada güzel şeyler satıyor. Bunu böyle günde bir sefer değiştirebilirsin abi. Aha değiştirelim. Aha bunları getirdim abi diyor. Buradan bir şeyler alıyorsunuz ama hani bir bakmanız lazım. Mesela işte e, movement aspectli bir eşya verecek. Bunlar güzel olmuş mesela. E, örneğin şu ne veriyormuş? Ha bu düz. Şurada ne veriyor? Mesela defansif aspectli bir şey verecek veya şuradan azıcık bir şey veriyor. E, oyunu elde ettiniz.
Check, check, and yes, all balanced out.
Bunun farklı bir para birimi var diyebiliriz. Şöyle işte satıcımız var. Yani şurada bir devrecimiz var gibi. Bunlar iyi. Yani burada gelip kimseyle kafanızı ağrıtmadan Path of Exile mantığıyla dıngır diyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim. Hatta burada gösterebileceğim şeyler. Ee, özellikle Paragon sistemi e, daha şık olmuş. Daha sade olmuş. beş tane de sınırlandırmış. beş tane de e, Glyphs getirmiş. Bu beş Glyphs arkadaşlar level yüz yapmış. Diablo üç sistemini yapmış. Gayet iyi olmuş. E, değil mi? Diablo üçe e, olması lazımdı. Oyun sistemi ve hızı da ona e, uygun. Şuralar birazcık daha iyi, e, daha iyi yönlenip daha iyi işler yapabiliyorsunuz gibi. E, beşte sınırlandırması da e, güzel. Çünkü en azından build'ünüzü hazırlamış oluyorsunuz. Yani burada pıt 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 geçmenizin bir anlamı yok. E, arkadaşlar galiba üç yüze kadar e, paragonunuz artıyor. Artık levelimiz altmışa düşürülüyor. E, bu da çok bir şey değişmiyor aslında. Sadece sizi Paragon'dan e, yani sistem aynı leveli altmışa çekmiş oluyor. Sadece altmışa çekince ne yapmış oluyor arkadaşlar? Şu ability bölümünde skill'lerinize on tane daha veya yetmiş bir tane puan verebiliyorsunuz burada görevlerle beraber. Şu özellikle E, season ve season, e, yani şu season görevlerinden ve harita görevlerinden arkadaşlar bunları da yapmanız gerekiyor. E, onlara beraber yetmiş bire falan e, ulaşıyorsunuz. E, o da e, birazcık daha skill konusunda daha özgür bırakmış. Birazcık daha sağa sola yayılabiliyoruz. Ama tabii ki bunun build'leri arkadaşlar genelde çok yakın, sistemlere aynı. E, çok uçuk kaçık işler yapamıyorsunuz. Örneğin şöyle birkaç skill değiştirip yine öbür e, bir iki tane, yani bir iki skill'i değiştiriyorsunuz. Aynı şeylerle devam edebilirsiniz. Yani öyle bir komple baştan aşağı bir build build hazırlama. Aspect'lere falan biraz destek atıyor. Bazı yeni aspect'ler gelmiş. Birazcık böyle bazıları daha iyi olmuş falan diyebiliriz. Eşyalar e, özellikle şu şekilde sınırlandırılmış. Hani bunların totalini aldığımızda e, birazcık daha oyun eskiye nazaran çok daha iyi olmuş olduğunu söyleyebilirim. Şu gelmiş arkadaşlar, artık buradan abi apprentice'ini buradan şıkırda diyor. Uğraşma diyor. Petini metini buradan ayarla diyor. Böyle pet de vermiş bana. Kedicik, bu küçük minik kaplan diyelim buna. Şimdi kedi demek ayıp olur. Değil mi? Böyle, ha, şöyle duralım. Benimki de aha benim bacağımın altında duruyor arkadaşlar. Bizimki de. O da ona benziyor zaten. İran kedisi. <laughs> Zeminden beri arkadaşlar ben video çekerken ayağımı uğraşıp duruyor. Neyse. Bunu habire itekliyorum ama en son gitti. Beni rahat bıraktı. E, şöyle bir devam edelim. Armor sistemi değişmiş. Şu atak power'lar aynı. Armor olarak binde sınırlandırmış. Şöyle istediğiniz kadar bin beş yüzde olsa yüzde seksen beş olarak maksimum bunu yapıyorsunuz abi diyor. yüzde seksen beşten daha fazla vermiyorum diyor. Şu e, hayatları biraz düşürmüşler. E, bu da olmuş. Yani fark etmez yani bu ister elli bin olsun, yüz bin, ister yedi bin işlevi aynı. Sadece bunu rakamsal olarak e, değiştirmişler. E, şimdi şunu söyleyeyim. En son gelen patchleri var. E, birazcık daha azıcık nerflediler galiba. Bu yeni Spiritborn'un bazı skill'lerini falan düzelttiler biraz. E, biraz bazı özellikle bossların hayatlarını falan düşürdüler. Ya da, o da ister istemez bayağı bir sıkıntıydı. Özellikle bir dungeon'ın sonuna gelip bosslarla uğraşıp duruyordunuz. Yani geçiyorduk da yani şimdi daha hızlı geç abi diyor. Daha hızlı yap diyor. Onu biraz yani daha çok birçok ayar gerekiyor yani orada. Ee, daha onları yapmaya çalışıyorlar. Eşyalar dediğim gibi artık sadece bu yıldızları yapıyoruz. Ama işte bir eşyayı değiştirmemiz bayağı zor oluyor. Özellikle bu eşyalarda artık power level'i, yani örneğin istediğiniz kadar gücünüz olsun, istediğiniz kadar süper vur ama senin bu eşyan power sıfırsa veya bu yedi yüz elli, bunda hep düşük yedi yüz elli mesela, sekiz yüz olması lazım. Ee, veya yedi yüz ellilere geliştirdin, bir yere kadar seni e, level olarak atlatıyor. Ondan sonra emin olun ki vallahi kilitleniyorsunuz. Yani ben şaşırıyorum yani. Niye öyle oluyor? İşte illa bu levelden sonra, Paragon levelinden sonra bir de eşya levelim var abi diyor. Ondan da arttırmazsan hayatta işin olmaz diyor. Yapacak bir şey yok. Oyun tercihi bu. E, bu şekilde e, yapmaya çalışıyor. Runlarımız gelmiş. Arkadaşlar runlar, hatta şöyle gireyim. Benim nerede bizim e, Okolista var mı? Ne, runlar buradan bakabiliyoruz. Bakayım. Bakamıyoruz mu? Nightmare Seal. Ha, buradan yapamıyorsun abi diyorum ya. Bir dakika. Okolista mıydı bizim? Şeycide miydi o ya? Ee, nerede bizim?
Ha, bir elmasçı mı yok yani? Bakın hepsi var. Bak burada da eksik. O, o demek istediğim nokta oydu arkadaşlar. Biz hemen şöyle yapalım. Ana köye bir dönelim. Şöyle yapalım. Tabii ki şöyle bir ana köye döneceğiz. Ee, şöyle yapayım. Şurada yani şu kule mule olsun. Hepsi olsun. Orada bir zorlukları anlatmak istiyorum size. Bir de bu yeni e, rune sistemini anlatalım. Şimdi arkadaşlar tabii Diablo ikinin rune sisteminle yani bunun arkadaşlar komik yani onu diyebilirim ha. İşlevsel olarak şey olarak ya bir iki tane iş yapıyor. Ee, daha birçok rune'ları daha görmedim. Şimdi onu hakkını yemeyeyim oyunun. Hani ona bir şey demeyelim şimdi. Şöyle bir ilk baş zorluğa bakalım. Şimdi arkadaşlar zorluklar aynı Diablo üç gibi. Normal, hard, expert. Bu patent diye bir şey koymuş. Ara abi hadi direkt Diablo üçte de almayalım demiş herhalde. Tamam alma. Şimdi şöyle bir sorunu var. Bakın burada ee, az X P az şey veriyor. Yani burada yüzde yüz yirmi beş bakın hiç eşyaya falan uğraşmıyor bakın. Görüyoruz. Birazcık daha düşürer falan ama fazla bir şey düşürmüyor arkadaşlar. Burada Torment birde başlıyor. Mystical falan ben hiç görmedim. Hiç düşürmedi. Torment kaç tane boss kestim. Her yer şimdi kasamı göstereyim. Her yer unique. Ama Mystic unique'im yok. Ee, şimdi Torment ikide ve Torment bir ikide daha iyi yapıyorsunuz. Torment üç şimdi de o fena değil ama hala az yıldızlı. Galiba hepsi dörde saklamış arkadaşlar. O yüzden ona kızdım ben. Yani burada geçişleri biraz daha çok zor. O yüzden zor yapıyorsun. E, şimdi bu karakterler birazcık daha zorlanıyor. O yüzden de daha çok iyi eşyaya ihtiyacınız var. E, o yüzden de ona öyle olması gerekiyor. Öbür karakter değil mi? Speedborn'u oynarsan adam zaten uzay gemisi. Her yer lazer attığı için abi lazerle işi getiriyor. Abi bizim elimizde tokmağımız var, işte mızrağımız var. Abi biz yani arada bir daş maş atıyorum ben. Öyle gittiği için biraz adam zor gelişiyor. Yani ilerliyor mu? İlerliyor. Keyif veriyor mu? Ve acayip keyif alıyorum. Bu adam özellikle bu Mighty Throw'dan ki benim Diablo ikinin baba throw skill'dir yani. Çünkü yani ben bununla başlarım. Hardcore, hardcore her şeye. Ama bunda daha farklı sistem ama ona yakın. Ee, ama dediğim gibi o uzay, o uzay gemisi abi. Biz normal yerde savaşan düz eski mağara adamı. O yüzden de abi farkımız o. O yeni karakterle ister istemez böyle bir tarifte bulunabiliyorum. Çünkü gerçekten de öyle arkadaşlar. <laughs> Neyse şöyle. Çünkü görün bakın. Girin bakın onun videolarına ya. Adam yani ne yaptığını da görmüyor. Adamı da görmüyor. Saçma sapan. Şöyle bir şey güzellik yapmışlar. Ee, bu Kadala Diablo üçün. Bundaki neymiş? Vendor. Çok iyi şeyler çıkarıyor arkadaşlar. Bu puanları her yerden daha fazla veriyor. Burada çok iyi şeyler çıkarabiliyorsunuz. Şiddetle öneriyorum arkadaşlar. Buradan bakın. Neyiniz eksikse abi kesin Legend Magic çıkarıyor. Mistik güzel eşyalar çıkarıyor. Bu çok güzel olmuş yani. Direkt Diablo üçün Kadala'sını Daha da iyi bir hareket. Bakın aha böyle abi, böyle oluyorsunuz yani. Hep aynı eşya. Bu oyundaki en büyük sorun eşya olmadığı için. Hep aynı eşya düşüyor. Güzel eşyalar var, daha iyi bu versiyonu. Ama her yerimiz bu. Çoğu işime yaramıyor. Başka build'lere ait falan. Benim build'de kullandığım bir iki tane var. Şu var, işte şu var. Bunu herkes kullanıyor şu pantolonu. Benim build'le alakası yok da. İyi şey veriyor arkadaşlar. Resist al, resist veriyor. <laughs> Ondan tutuyorum valla. Yoksa ben aslında he şu var. Hemen şundan çıkıp öbür Uber'e geçebiliriz yani. Hemen şunun skillini kullanıp, ki ben sevmiyorum onu da o yüzden Call of Ancient'lara geçebiliriz. Diablo ikinin baba Call of Ancient'larına geçebiliriz. Diablo üçte de o skill'ler fena değildi gibi. Yani bunda build'ler bir iki tane değiştirip e, aşırı spesifik değil. Sürüp geçiyorsunuz. Şu ana e, skill ağacında aldıklarınız belli. E, zaten arkadaşlar dediğim gibi e, şöyle bir bakayım. E, şuradan yok bir dakika şöyle geleyim. Dediğim gibi burada birkaç tane skill, daha çok birkaç değişiklik var, çok fazla değil. Bu Paragon'u daha önce söylemiştim. Daha stabil, daha şey, özellikle şuradaki e, Glyphs'lerin level yüz olması falan daha iyi bir hale geliyor tabii ki. E, şurada bakayım. Ha biz şeye bakacaktık arkadaşlar, şu elmasçıya. Bakın şöyle bir geleyim. Şimdi mesela buradan abi gem yapacağız değil mi? Abi bu nedir? Abi on milyon para istiyor. Diablo üçte de on milyon istiyor ama abi orada o kadar çok para kazanıyoruz ki ya orada bize hiçbir etki etmiyor bu yani. Ama burada on milyon ben verdim mi abi? Ayvayı yedim yani. Zaten benim tüm param ne kadar? otuz sekiz milyon. İki tane gem yaptım gitti. Ya bu kötü yani. Bu olmaz. Şimdi arkadaşlar şöyle e, yapakalım. Şimdi runlar burada unique'ler istiyor arkadaşlar. Bunu da birkaç kullanacağız. Unique örneğin e, bunda ben Doombringer abi artı yüz damage veriyor kafadan. E bu da bakın artı iki yüz damage Angels and Demons diyor. Yani ben burada başka ne yapacağım yani? Bu ikisini yapmam lazım. Şu da olabilir. Ama abi şunu yapacağız yani. Abi bunu da şu taşlardan falan istiyor. Bakın runlar istiyor. Bak bakın şunda bir tane bulmuşum. Bunlardan çok az düşürüyor. En büyük sorunu. Abi buradan yap diyor. Böyle yapalım. Bakın ben bir türlü böyle göstereyim arkadaşlar. Buradan yap diyor vatandaş. Abi bunlar falan bize yok tabii. Tabii şimdi isimlere bakayım. Vex bakın. Diablo ikideki Vex. Başka ne var? Diablo iki. Yul Mul. Abi bu isimleri nereden buldunuz ya? Ah Rum var. Tun Mun koymuş abi adam. Neyse Cemmen var. Bak Cır var abi. Cır cır. <laughs> Neyse. Zan koymuş. Dur bakayım. Ha Tuhul var. Ha? Abi başka da yok. Bu kadar mı koydun? Çok incelememiştim vallahi. Sizlere inceliyorum. Eon Meon var işte. Bunların tamamlayıcı bir şey oluyor arkadaşlar. Ama bunlar iyi şeyler veriyor. Legend Legend. Abi bir tane Legend'ım var. Şimdi şöyle arkadaşlar. Şöyle yapabiliyorsunuz onu. Yani bir tane üstte diyor ki mesela şunda abi iki yüz tane mana harcarsan bir de potion içersen ben sana bunu kullandırırım. Neyi kullandırırım diyor. Örneğin şunu kullandıracak. Buna beş yüz istiyormuş. beş yüz offer. Yani bunların gelişmesi lazım arkadaşlar. Ben daha çok ben hareket edince bakın şuraya yazıyor. Şurada hiçbir şey yapmadım ben. Ben hareket edince Kullan dedim. iki buçuk critical şans beş second up. yüz yirmi beşe kadar çıkıyorum abi diyor. Güzel abi, kafadan kritik veriyor bize. Bir de şunu, bunu daha çok silahlara falan koyduğunu görebilirsiniz bazı yerlerde ama arkadaşlar bu her yere koyun yani. Bak bu kritik kritik koydum ben buralara. Buralara işte overpower falan koydum. Ya bunları koydum ben. E, şuralara bakın, şöyle bir yeni şey geldi dediğim gibi. Defanslar falan önemli şu anda. E, bu defansı koymanız gerekiyor. Bakın bazen her şeyim var abi, süper artık statlarım falan çakılı diyorsun. Abi bir tane defans koy, şunu binle ki yüzde seksen beş de buradan dayan diyor sana vatandaş. O yüzden abi yapacak bir şey yok yani, bu şekilde de yapmış oluyorsunuz. Şöyle bir yeni e, şu Restore Tempering on item. Daha önce ben bir tam hatırlayamadım. Lütfen onu uyarabilirsiniz altta. E, ben bunu yeni fark ettim. E, se-, geçen sezon ba-, geçen sezon söylemedim aslında. Ben, e, ben bir hardcore'da karakter falan hazırlamıştım arkadaşlar da yayınlamaya inanın zamanım olmadı. Başka oyunlar araya girdi. Öyle bir durum oldu. İster istemez e, onu beni bağışlayın. Yani hardcore'da güzel bir double swing throw, e, throw barbar diyorum. Double swing e, tornadolu bir çok güzel barbarım vardı hardcore'da. Ama onu e, yayınlayamadım ama şimdi bunda hardcore yapmadım. İyi ki de yapmamışım. Çünkü çok lag'dan öldüm zaten. Oyundan crash'ladı falan. Hatlar karıştı. Şunu daha fazla düşürüyor. Bir sürü Uber boss falan e, oyun sonu. Şunu fazla düşürüyor. Özellikle e, şu kısımda hortlarda aynı hortlar devam ediyor. Şiddetle öneriyorum hortları. Arkadaşlar hiç uğraşmayın. Örneğin bu üçte mi kardeşim? üçte yavaş mı hort yapıyorsun? Hortla... <laughs> Hort deyince de bir komik oldu, kusura bakmayın. Arkadaşlar hemen ikiye geçin veya ikide mi zorlanıyorsun? bire geç abi. En zor. Ee, örneğin bir wave'i bitirdiğiniz zaman, yani birinci bölümünü ikinci bölüme geçerken en zorlarını seçin. O kadar çok yüksek şey alıyorsunuz ki puan. Emin olun ki bire, ikiye, üçteki zorlama yapmaya uğraşma yani. Hemen üçte bile olsan ikiye düşür. Çünkü ona göre ayarlıyor. Yani üçte girersen üçte o şeyi yapmış oluyorsun. Hiç gerek yok. En hızlı yaptığın neyse, tek tek attığın neyse onu yap. Bir sürü craft materyalin olsun. Kafanda ağrımasın. Sür geç arkadaşlar. O yüzden de öyle bir ufak bir öneride e, bulunabilirim. Dediğim gibi bunlara build'de gireyim arkadaşlar. E, bu eşyalara. Şurada farklı bir değişiklik göremedim. Dedim ki ability'leri anlatmıştım. E, Mercenes'e de anlattık. Ha, oyun sonu etkinliklerine şöyle bir bakayım. Şöyle bir parti marti olayı. Ya bu oyunlarda partiyi fazla beceremez Diablo. Hiçbir zaman da olmadı. Immortal'da da millet yapıyor. Orada, orada felaket. Disaster diyebiliriz. Şuraya girip parti yapabiliyorsun. Bak görevim var. Daha yapmadım yani. Abi gir. Burada birkaç kişilik parti yap diyor. İşim olmaz benim. Ee, hele bu oyunun laglarında maklarında özellikle bu Spiritborn'un skill bug'ları mahvediyordu zaten. Diablo üçte böyle sorunlar vardı. Vallahi burada aynısı olmuş. Çünkü ona programı büyük ihtimalle ona doğru ya-, e, yansıttılar. İster istemez öyle olmuş. Ee, bu sezonun şöyle bir görevi var.
Buraya gidiyoruz. Arkadaşlar Diablo üçün haritalarına çıkan e, özellikle Act beşte bir dev var. O devi açıyorsunuz, altta bir harita aç- açılıyor. Ve o haritada kasıyorsunuz. Onun aynısını yapmışlar. Yani çok yaratıcı bir şey değil. Onun peşinden falan o daha da kötüsü olmuş. Bu yürüyor, etrafına yaratıklar çıkarıyor. Siz de en sonunda onu öldürüp işte oradaki tünele girip bir şeyler alıyorsunuz. Fena değil ama bana biraz sıkıcı geldi. Çok da yani bitirince kadar canım e, bıktım yani. Daha da var, yapmam lazım. Ama yapacak bir şey yok. Yani çok memnun kalmadım bundan. Ee, onu da şöyle şeyler düşürüyor. Abi diyor ki e, bu da etkili olabilir bu özellikle eşya düşmesinde. Şundan mesela daha çok e, boss eşyası, bosslara girdiğimiz eşya düşüyormuş. Yani şunlar. Şu e, daha çok reputation arttırıyormuş. Bende birkaç tane daha vardı bunun, bak onlardan kalmamış ha. Onlar da yani bir tanesi materyal için. Ee, öyle evet, bir tanesi materyal içinde arkadaşlar. Bir tanesi de altın içinde. Yani bu bunları koymuş. Yani bunun etkileri oluyor ister istemez. Sizin, e, bunu şimdi koyduğu için sizin şeyinizi düşürüyor. Düşürme oranınızı. İster istemez abi oraya git, o, o yaratığı öldür. Bunları düşür, bas, öyle yap diyor. Ama biz de onu yapmak istemiyoruz. Yani niye bizi illa bir şeyle sınırlandırıyorsun? Ee, o da e, iyi olmuyor tabii. Sonra arkadaşlar şöyle bir şey daha eklendi. Şurada şöyle göstereyim. Alt kısım abi haritada büyüdü şimdi. Şöyle bir e, nerede buradan görebileceğiz mi onu? Niye göremiyorum ben onu buradan? Ana köylerin bir tanesinde mi olacaktı arkadaşlar o? İşte bir zindan daha var. Zamanlı zindan. Yani gidiyorsunuz kulelere zaman yapıyorsunuz. Çok fazla bir detay yok. Birçok oyunda bunu görmüşsünüzdür. Şu. Şuraya tıklıyorsunuz. Oraya Crust Undercity Nanhantu'ya gidiyorsunuz. Orada da zamana karşı yarışıyorsunuz. O güzel bak, fena değil. Benim hoşuma gitti. Ee, ara ama öbür tarafına inan şuraya özel onların daha zorlaştırıyorsunuz. Zamanı kısıyorsunuz. Potion düşme oranını düşürüyorsunuz falan. Bayağı bir daha zor hale getirebiliyorsunuz. Böyle bir şey de yapabilirsiniz ama ben Horde'ları, Nightmare Dungeon'lar artık biraz daha normale dönmüş. Yani standart olmuşlar. Bunlar çok etkili değil. Glyphs'leri düşürürsünüz. Biraz para veriyorlar. Şu e, özellikle upgrade yapacağınız eşyalar falan düşürüyorlar ama yani şu Horde'la uğraşın. Buraları pek. Ha, şöyle bir avantaj oluyor. Skill'leri mesela basıyorsunuz. Birçok e, karakterin skill'lerini şu Nightmare Dungeon'da e, ele geçiriyoruz yani. Mesela şuraya geldiğiniz zaman mesela buraya geliyorsun. Şurayı direkt alıyorsun. Luban Rest'i mesela. O avantajı oluyor. O Nightmare Dungeon'ların. Ee, ilk başlıkta bence Nightmare Dungeon tek tek zindanları gezmektense Nightmare Dungeon olarak yaparlarsa aynı anda bir de bu Whisper yani şu ağaca denk geliyor. Bu ağaca denk geldiğimde on numara beş yıldız oluyor. Ee, daha çabuk gelişebilirsiniz. Ee, bu da oyun sonu etkinlikle biri. Yine Helltide'larımız devam ediyor. Şöyle göstereyim yine standart. Bunlar güzel arkadaşlar. Helltide'lar güzel. Birçok e, materyal, sandık, eşya falan her şeyi buradan elde edebiliyorsunuz. Yani aslında çeşitliliği oyun sonunda fena değil. Birazcık daha arttırılmış e, diyebiliriz. Yani Bir oraya gidiyorsunuz, bir buraya gidiyorsunuz falan. Bir de mesela on iki saatlik bir e, ana hikayesi var. Onlara beraber yaptığınız zaman da hani bayağı bir zamanınızı geçiriyor. E, keyifli yani, her şekilde oynaması oldukça keyifli diyebiliriz. E, anlatabileceğim başka bir şey kaldı mı? Ha, şurada arkadaşlar Demirci'de e, bunu ben kaçırmış olabilirim geçen sezon. Bu yeni gelmiş olabilir.
See some steel you need.
Şöyle bir menü daha var. Özellikle craft item ve e, craft unique e, elli milyon para istiyor. Hiçbir yere düşüremezsem diyor. Kas parayı diyor. Buradan da yap diyor mesela. Bu da olabilir. E, ben şimdi e, daha benim bir şey düş bulamadım. Vallahi bunu elli milyon toplayıp basayım bari. Yani veyahut da daha çok, biraz daha kasayım ben. dörde geçeyim. E, adam iyi ilerliyor. Şu anda en son bakalım kaç yapmışız. Hemen bakayım ben. altmışlardaydım herhalde ben ya. Yani hemen hemen e, bayağı ilerliyorum yani. Galiba büyük ihtimalle yetmişte falan şey geçecektir bu. Ee, burada hızlı ilerliyorum ben. Çok yavaş değil. Bu build e, oldukça enteresan. Benim, benim biraz buildlerim farklıdır. Ben throw build'i biraz farklı kullanıyorum. Orada çok girmeyeceğim. E, onu büyük ihtimalle şey bölümünde yapabiliriz arkadaşlar. Bu nasıl diyeyim? Vallahi dilim dönmedi. Bayağıdır konuşuyorum arkadaşlar. Dilim damağımda kurumuş. Ee, build videosu diyelim. Yapabiliriz. Ee, benim biraz diyorum ki her zaman söylüyorum. Benim takip, takipçi arkadaşlar bilirler. Benim buildlerim farklı olur. Ben genelde çünkü buildlerimi kendim hazırlarım. Arkadaşlar şunu söyleyeyim yani yabancılarla aşırı bir farkımız da olmuyor yani. Hani büyük ihtimalle çok şey yani çok hemen hemen aynı şeyleri vermiş oluyorsunuz. Ama mesela onun birçok şeyini mesela bazı yerlerde şu bu birçok oyuncuya göre değişiyor. İşte oyunları ama oynama amacımız o. Mesela daha farklı, sen kendi keyfine göre bazı skill'leri değiştirip bazı skill'leri ekleyerek daha farklı bir hale getirip lan bu da benim kendi build'im deme keyfini veriyor bu oyun. Ha belki bir iki tane şey daha düşük yapıyordur. E, rift yapıyordur ama yani abi öyle keyif alıyorsun. Ha o skill'ler de senin B planında olur. O skill'leri eklersin. Ulan millet de benden daha iyi bir şey ne yapmış diye bir incelersin. Hemen hemen yüzde doksan dokuzu iyi bir hale yapmış oluyorsunuz zaten. Bazı şeyleriniz birazcık daha farklı oluyor diyebiliriz. E, bu oyunları oynama amacımız o arkadaşlar. Ben bunu her büyük videomda söylüyorum yani. Yoksa bu oyunlarda sizin R P G, hack and slash e, oynuyoruz. Yani kendi build'inizi yaratıp, kendi karakterinizi yaratıp oyundaki zorlukları alt etme oyunları bunlar. E, bunda da amacı size o çeşitlilik verip kendi build'inizi hazırlamaya uğraşmak. Tabii ki bunu hazırlamak zorunda değilsiniz. Birçok yerden faydalanıp bu ağırlığı atlatıp daha farklı yerlerde zamanınızı harcamak da gayet iyi. Bu oyunların da amacı o. Zaten bunlar da yani e, iki seçenek olarak size sunuluyor arkadaşlar. Bunlar diyebiliriz. Şimdi oyunda son olarak şunu söyleyebilirim. Oyun e, hala pahalı. Bu fiyatı hak eder mi? Bence birazcık pahalı arkadaşlar. İndirimde bu oyun alınabilir. E, keyifle de oynarsanız oldukça uzun süre sizi bir oyunu başına tutacaktır. Eskisine göre oldukça daha iyi yapılmış diyebiliriz. Özellikle ilk patch'li haliyle video çekseydim bayağı bir kızıp sövebilirdim ama bu haliyle biraz çok daha stabil, daha iyi bir hale geldiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Ee, yani çalışıyor arkadaki ekip. Ee, bir şeyler, yeni bir şeyler denemeye çalışmışlar. Ee, bunlar da Oyunu Diablo üçü seviyorsan, Diablo iki, yani iki demeyelim de Diablo üçe çok yaklaştığı için söylüyorum. Diablo ikiden bazı esintiler alıp Diablo üçe çok yaklaştığı için oyun, e, Diablo iki ve üçün harmanlanıp Diablo dört olarak karşımıza çıktığı bir oyun olarak söyleyebilirim. yüzde yüz değil ama yüzde elli olarak böyle bir bak bir şey bırakalım. E, eskisine göre çok daha oynanabilir bir halde diyebiliriz son sözü olarak arkadaşlar. E, burada yavaş yavaş videomu sonlandırıyorum. Çok uzatmak istemiyordum ama yine yirmi sekiz dakika olmuş ya. Vallahi böyle anlatınca devamı geliyor arkadaşlar. Yapacak bir şey olmuyor. Ee, büyük videosunda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İnşallah oraya bir araya bir oyun girmez ha. İlla kendimi kitlemeyeyim şimdi oraya. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.